Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim de çok sevdiğim mor lahana turşusu hazırladım. Hem rengine hem lezzetine bayılacaksınız. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifime geçiyorum. Bu tarif için 2 adet mor lahana kullanıyorum. Sizler için tarttım, tam 2 kilo geldi. Mor lahanaları yıkayıp kesme işlemine geçelim. Lahanaları keskin bir bıçakla ikiye kesip ince ince doğrayalım. Tamamını doğradıktan sonra geniş bir tepsiye alalım. Üzerine 2 yemek kaşığı tuz, 1 limonun suyunu ekleyip elimizle güzelce ovalım, yumuşatalım. Yumuşayınca 1 litrelik kavanozlara dolduralım. Ara ara bastıralım. Üzerine 2 su bardağı sirke, 1 su bardağı su ve 1 çay kaşığı limon tuzu ekleyip limon tuzu eriyene kadar karıştıralım. Kavanozlara eşit bir şekilde paylaştıralım. Üzerini içme suyu ile dolduralım. Kavanozların ağzını sıkıca kapatalım. Birkaç defa sallayıp malzemelerin birbirine geçmesini sağlayalım. 2 gün boyunca buzdolabında bekletelim. Ara ara ters düz yapalım. 2 günün sonunda şunların renginin güzelliğine bakar mısınız? Hemen bir tanesini açıp sizlerle paylaşmak istiyorum. Turşunun suyunu da gönül rahatlığı ile tüketebilirsiniz.
Bu arada turşunun raf ömrü buzdolabında maksimum bir ay. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.